İran ordusu hakkındaki her şey. 8 ülkede aktif olarak savaşıyor. Terör örgütü ilan edildi, kara listeye alındı, ambargolara maruz kaldı ve ABD için intikam yemin etti. Kimden mi bahsediyorum? Nükleer silah konusunda oldukça iddialı olan ve ABD ile sık sık gerilim yaşayan İran ordusunda. ABD'nin desteğiyle başlayan İran'ın nükleer programına şimdilerde en büyük tepkiyi de Amerika Birleşik Devletleri gösteriyor. 2020'de İranlı General Kasım Süleymani'nin öldürülmesi, sonrası iki ülke arasındaki gerilimin artması. İran intikamını alacağını açıkladı. İran ordusu ya da Devrim Muhafızları ordusu diğer ordulara kıyasla farklılıklar arz ediyor. Çünkü konvansiyonel ordu değil. Yani biz diğer ordularla kıyaslamamız için bir defa konvansiyonel sınıfta olması gerekli. Dolayısıyla Devrim Muhafızları ordusu konvansiyonel sınıflamada alamadığımız için haliyle daha farklı bir askeri yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Füze sistemleri ve insansız hava araçları konusunda tüm ambargolara rağmen kendini bir hayli geliştirdi ve Orta Doğu'daki önemli ordular arasında yer aldı. İran şu anda bölgedeki büyük güçlerin de tedarikçisi konumunda. Kullandığı tersine mühendislik yöntemi de ordusunu geliştirmesinde dikkat çekici sebepler arasında yer alıyor. 2011'de Amerikan İHA'sını düşürüyorlar. Düşürdükleri bu İHA'yı tersine mühendislik yöntemiyle aslında kendi İHA'larını da geliştirmeyi başarıyorlar. Ukrayna'ya da gönderilen Delta İHA'yı yaptılar. Aslında tersine mühendislik kabiliyetleriyle geliştirilen bir türev diyebiliriz. Envanterde kaybolan bir tank savar füzesini alıp kendi füzeleri şeklinde tatbik edebiliyorlar. Şahin İHA'ya yeni örnek verecek olursak, mesela Şahin'in motorunu Google'da araştırıp elde edilen bir motor. İran'ın birçok savunma sanayi ürünleri bu şekilde ve sivil alanlarda da mevcut. Peki, kullandığı taktik ve yöntemlerle farklılığını ortaya koyan İran ordusu, olası bir savaşta bir süper güce meydan okuyabilir mi? Modern İran ordusunun temelleri 1920'lerde Kaçar Hanedanlığı döneminde atıldı. 21'deki darbeyle iktidara gelen bir asker olan Rıza Pehlevi, İngilizlere söz verdiği için Kaçar Hanedanı'nı tahttan indirmedi. Kendisine bağlı bir sistem inşa etti. Önce Kara Kuvvetleri Komutanı, sonra Savaş Bakanı, arkasından Genelkurmay Başkanı ve Başbakan oldu. Rıza Şah'ın amacı modern bir İran ordusu kurmaktı. Bu bağlamda ilk hamlesi zorunlu askerlik sistemini getirmek oldu.
İran, İslam devrimi sonrası hareketin lideri olan Hümeyni, devletin kurumsallaşmasına hız verdi. İran-Irak Savaşı boyunca hem düzenli ordu gibi savaşarak hem de vurkaç gerilla taktikleriyle başarılı operasyonlar yapan devrim muhafızları. Çünkü Hümeyni geleneksel ordusunun devrimin temellerini koruyamayacağını düşünüyor. Sonrasında bir bakanlığa dönüştürülen yapının ilk bakanı Muhsin Refik Dost oldu. 1989'da bakanlık kapatılınca Ordu Genel Kuvvetler Komutanlığı bünyesinde doğrudan devrim rehberine bağlı, bağımsız bir yapı haline getirildi. Aslında İran ordusu baktığımız zaman Şah döneminde konvansiyonel bir orduyken, Şah dönemi sonrası devrimle birlikte İran ordusunun daha çok asimetrik ve hibrit bir yapıda orduya dönüştüğünü görmekteyiz. İran ordusu denildiğinde daha çok devrim muhafızları ordusu akıllara geliyor. Bünyesinde kara, hava ve deniz kuvvetlerini barındıran devrim muhafızları, Basic ve dış operasyonlardan sorumlu Kudüs gücü dahil olmak üzere 5 ana koldan oluşuyor. İran'daki 5 istihbarat kurumunun 3'ü de devrim muhafızları çatısı altında bulunuyor. İngiltere merkezli Uluslararası Stratejik Çalışmalar Enstitüsü'ne göre İran Silahlı Kuvvetleri'nin 575 bin aktif ve 350 bin yedek personeli bulunuyor. Asker sayısı bakımından da dünyada 13. büyük güç olan İran ordusu. Orta Doğu'daki askeri güçler sıralamasında 3. sırada. 350 bin asker ordunun ana gövdesinde, 190 bini devrim muhafızlarında, geri kalanı ise devrim muhafızlarının hava ve donanma birliklerinde bulunuyor. Bunun sonucu grubun Hürmüz Boğazı'nda silahlı olarak nöbet tuttuğu ve 2019'daki tanker kaçırma vakalarının arkasında olduğu tahmin ediliyor. İran ordusu aslında bölgesel bir savunma doktrini üzerine kurulmuş. Şöyle diyelim, esas olarak ülkenin kendi sınırlarını korumak üzere. Fakat savunmadan anladığınız nedir? Savunma dışarıdan başlarsa o zaman bu farklı bir noktaya varmış olur. İran bölgede güvende olabilmem için diğer ülkelere faal olmam gerekiyor diyor.
Dolayısıyla bu anlamda bölgede aktif olmak gerektiğine inanıyor. İran Kara Kuvvetleri zırhlı birlikler açısından iyi bir yapılanmaya sahip. Toplam 2831 tankı bulunan İran'da tankların çoğu yerli üretim olan Zülfikar ana muhabere tanklarından oluşuyor. Rus yapımı T-72'ler de ordunun diğer tankları arasında yer alıyor. Az sayıda Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz menşeli tankın da envanterde olduğunu belirtmemiz gerekir. İran'ın hava kuvvetleri çok eski. Bu nedenle İran mevcuttaki filoyu yenilemeye çalışıyor. 540'ın üzerinde savaş uçağı bulunan İran Hava Kuvvetleri'nin en öne çıkan uçakları Rus yapımı MiG-29 ve Su-24. Yine bu birimde de Amerikan yapımı olan F-14 ve F-4'ler bulunuyor. İran ordusunda çoğu Amerika Birleşik Devletleri ve İtalyan yapımı olduğu bilinen 126 civarında helikopter bulunuyor. Orduların envanterleri sık sık değişebilir. Ancak elimizdeki son güncel verilere göre İran'ın elinde şu anda 12 saldırı helikopteri var. İran'ın deniz kuvvetleri envanterinde ise 398 kadar askeri ekipmanı bulunuyor. Donanmanın 66 devriye gemisi, 10 mayın gemisi, 7 fırkateyni ve 5 destroyeri, 3 korveti, 88 devriye botu var. Bunun dışında savaşa hazır toplam denizaltı sayısı 19. İran bir Amerikan destroyerini yerine etkisiz hale getirebiliyor. Nasıl yapıyor bunu? 120 tane sürat motoru var. Hepsinin üzerinde gemi savar füzeler var. 120 tane de füze bir anda kitleme yaptığı zaman Amerikan destroyerine destroyer bir şekilde etkisiz hale getiriyor. Bu asimetrik kabiliyetin nasıl bir başarılı sonuç oluşturacağına dair iyi bir örnek. Balistik füze geliştirme çalışmalarından da sorumlu olan devrim muhafızları. 1985'lerin ortalarından itibaren kısa ve orta mevzili füzelerin geliştirilmesine yönelik çalışmalara ağırlık verdi. Saddam liderliğindeki Irak, İran'a savaş başlatıyor. İşte bu savaş durumunda İran'a birçok füze saldırısı gerçekleşiyor. İran buna karşılık vermediği gibi havan topu bile atmıyor. O seviyelerden bugün baktığımız zaman İran'ın bölgede görece önemli bir füze kabiliyetine erişmiş aktörlerden biri olduğunu görebiliyoruz. Şu anda ordunun kuşkusuz en kuvvetli vurucu gücü balistik füzeleri ve başta kamikaze İHA'lar olmak üzere insansız hava araçları.
Suudi Arabistan ve İsrail gibi rakipleriyle hava kuvvetleri bakımından rekabet edememesi füzelerin önemini artırıyor. En son açıklamaya göre İran hipersonik füze kabiliyetlerine eriştiğini duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı bir rapora göre İran, Orta Doğu'da en fazla füzeye sahip olan ülke. İran'ın tamamen kendi imkanlarıyla geliştirdiği 2000 kilometreye kadar menzil genişliğine sahip 10 farklı tipte füze sistemi bulunuyor. Hasan Tahrani Mukaddem isimli ilk füze birimini kuran bir komutan var. Aslında bugün İran'ın Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanlığı da Hasan Tahrani Mukaddem'e dayanmaktadır. Yani havan topu yapamayan İran'dan artık Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanlığı'nın olduğu, uzaya uydular gönderebilen bir İran'dan bahsediyoruz. İran'ın nükleer çalışmaları şu anda %60 nükleer zenginleştirme oranını geçti. Ancak nükleer bomba ya da nükleer silaha erişmek için %90 seviyesinde nükleer zenginleştirme oranına ulaşmak gerekiyor. Atlantic Council'in 2023 küresel öngörü raporuna göre İran'ın nükleer silaha erişme olasılığı en yüksek riskler arasında ikinci sırada yer alıyor. İran, Rusya, Kuzey Kore ve Çin'den yaptığı açık örtülü teknoloji transferleriyle bu füzelerin menzilini ve vuruş hassasiyetini artırmaya yönelik çalışmalara da devam ediyor. Bu faaliyetler kapsamında ilk askeri uydusu Nur'u Nisan 2020'de yörüngeye başarılı bir şekilde fırlattı. Çin'de özellikle uydu ve uzay konularında bazı ilerlemeler var diyebiliriz. Yani genel anlamda Çin'in uydu ve uzay konularındaki teknolojilerinin Çin menşeli olduğunu söyleyebiliyoruz. Tabi Rusya'da uzay ve uydu konularında etkin. Diğer taraftan bakıldığında füze sistemlerinde de yine Çin sistemlerini görebiliyoruz. Son dönemde İran kamikazelerini de sık sık duymaya başladık. Üstelik İran yıllardır devam eden yaptırımlara rağmen bu konuda başarı sağlamıştı. İran, İHA'ların İsrail hava sahasına girdiği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ait gözlem İHA'sını düşürdüğü de biliniyor. BBC Savunma ve Diplomasi muhabiri Jonathan Marcus, İran bölgedeki müttefikleri ve vekillerine bu araçları satmakta istekli. Öyle ki Rusya gibi büyük bir gücü de bu İHA'ları bağımlı hale geldi.
Burada güncel bir gelişme var. Onu da söyleyelim. İran Şahin 136 İHA'lardan Rusya'ya verdi. Tabii ki bunun karşılığında İran askeri olarak bir şeyler alacak. İşte en son söylentiler bu Su-35'lerin artık İsfahan'da bir askeri hava üssüne geleceği yönünde. 24 tane Su-35 uçağının alınacağı söyleniyor. Şimdi böyle bir tedarik olabilir. Diğer taraftan şu konuda çok mühim. Sürekli ambargolara, ekonomik yaptırımlara, askeri yaptırımlara maruz kalmış bir aktörden bahsediyoruz. Dolayısıyla konvansiyonel silahları, araçları tedarik edemiyor. Tedarik edemediği için ne yapacak? Yerel kaynaklı kendi ürünlerini geliştirecek. Bunu da basit imkanlarla ve hızlıca, erişilebilir imkanlarda yapması lazım. İşte Kamikaze İHA Şahin 136'dan bahsedecek olursak, bu tam olarak bunun bir örneği. Elindeki imkanlarıyla aynı zamanda sivil maksatla kullanılabilen bileşenlerin askeri maksada çevrilmesi, üretilen bir şey. Devrim muhafızları çatısı altında bulunan Basic, paramiliter gönüllü milis teşkilatı olarak karşımıza çıkıyor. Emirlerini doğrudan devrim rehberinden alan bu grubun gönüllülerden oluşan yaklaşık 10.000 üyesi bulunuyor. Anayasal, yasal zemine oturan bu gücün görevleri arasında resmi dini törenleri organize etme, muhalif gösterilerin bastırılması gibi faaliyetler bulunuyor. Son dönemde Mahsa Amini ile duyduğumuz ahlak polisi de kolluk güçlerine bağlı bir görev yapıyor. 3 yıl önce suikaste uğrayan General Kasım Süleymani Kudüs gücünü yürütüyordu. Bu birim ülke dışında operasyonlar yürütüyor ve doğrudan Ayetullah Ali Hamaney'e bağlıydı. 5000 kişiden oluştuğu tahmin edilen yapının mensupları Suriye ordusuna ve Beşar Esed yanlısı milislere danışmanlık da yaptı. Bu gücün Irak'ta Şii milis gücüne destek verdiği çeşitli uluslararası kaynaklarca da iddia ediliyor. Irak'ta Haşdi Şabi'nin kurulmasında öncü rol oynamış. 2014 yılında DAEŞ'le mücadele gerekçesiyle Haşdi Şabi'nin Irak'ta kurulması noktasında Kasım Süleymani'nin ön plana çıktığını görüyoruz.
Bu gelişmeler ışığında genel itibariyle İran'ın bölgesel güvenlik stratejisi ve doktrinlerini uygulamaya da yöneten, sevk ve idare eden bir karakterden bahsediyoruz. Yani Kasım Süleymani böyle bir rolü üstlenmiş. Dolayısıyla İran Devrim Muhafızları Ordusu için genel anlamda İran için önemli bir komutandı. Amerika Birleşik Devletleri Kudüs gücünün Orta Doğu'daki teröristlere fon sağladığını savunuyor. Bunlar arasında Lübnan'daki Hizbullah, İran destekli bölgesel Şii vekil güçler ve Yemen'deki Husilerin ön plana çıkıyor olması. Husilerin mevcut askeri envanterindeki birçok füze, kamikaze İHA, SİHA'ların İran menşeli askeri teknolojilerin türevleri olduğu da söyleniyor. Kudüs gücü bir çeşit İran'ın özel bir birliği diyebiliriz. Yani dış operasyonlarını sürdürmek üzere kurulan, daha çok 1982 yılında Lübnan İç Savaşı'nda faaliyetlerine başlayan bir askeri yapılanma. Fakat bir noktada sivil. Yani hem sivil imkan ve kabiliyetlerden faydalanıyor, hem askeri imkan ve kabiliyetlerden faydalanıyor. Dolayısıyla yine asimetrik ve hibrit bir oluşumdan bahsetmiş oluyoruz. Amerika Birleşik Devletleri İran'ı da Kudüs gücünü de gerçekleştirdiği tehdit olarak görüyor. Ama ambargo uyguluyor mu? Evet. Eski Başbakan Donald Trump, nükleer anlaşmadan tek taraflı çekilen İran ordusunu 2019'da yabancı terör örgütü olarak sınıflandırdığını ilan etti. Yani tarihte ilk defa yabancı bir hükümetin ordusu Amerika Birleşik Devletleri kara listesine alındı. Bununla da yetinmeyen Amerika, devrim muhafızları mensuplarının Amerika Birleşik Devletleri'ndeki varlıklarını dondurdu. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarıyla ticaret yapmalarına yasak getirdi. İran bu hamleyle karşılık vermek için atağa geçti ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nı, CENTCOM ve ona bağlı bütün güçleri terörist ilan etti. Amerika Birleşik Devletleri de terörizmin destekçisi olarak niteledi. Deutsche Welle kaynakları İran ve o dönemde bir kısmı Kürtler olmak üzere, bir kısmı da Şiiler olmak üzere çeşitli ayaklanmalar yoluyla onları Irak'a karşı kullandı. Kudüs gücünü bu şekilde kullanmış İran geçmişte. Kudüs gücünün geçmişe baktığımız zaman bu faaliyetlerin de aslında önemli olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani Haşdi Şabi'nin de bunun ilerleyen aşamalarında daha geliştirilmiş bir versiyonu. Ama daha çok vekil güç olarak kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin devrim muhafızlarını terör örgütü ilan etmesinden sonra, yani 3 Ocak 2020'de Bağdat Uluslararası Havaalanı yakınında Kudüs Gücü Birim Komutanı General Kasım Süleymani bombalı bir saldırıyla öldürüldü. Çeşitli uluslararası kaynaklarda Kasım Süleymani diye birbirinden gölge komutan diye bahsediliyor. Devrim Muhafızları Ordusu'nun gelişme sürecinde çeşitli roller oynayan bir komutan olarak görev yapmış. Coğrafyaya hakim olduğu için bölgesel konularda da daha vakıf olabilmiş ama daha çok askeri doktrine uygulamış birisi. Suikastin ardından Pentagon bir açıklama yaptı ve suikast emrinin bizzat Başkan Trump tarafından verildiğini söyledi. Bu gelişme sonrası İran intikam alacağını açıkladı. İran nükleer çalışmalarının kurucu babası olarak bilinen Doktor Muhsin Fahrizade Mehabati 27 Kasım 2020'de bir suikaste uğradı. Bu saldırıda yapay zeka tabanlı uzaktan kumanda edilebilen ve muhtemelen uydu erişimli bir silah teknolojisinin kullanıldığı tahmin ediliyor. Mehabati 2008'de Amerika Birleşik Devletleri yaptırım listelerine girmişti. 2018'de ise İsrail Başbakanı Netanyahu'nun İran'ın gizli nükleer faaliyetleri hakkında yaptığı sunumda programın bir numaralı ismi olarak tanıtılmıştı. Çeşitli uluslararası kaynaklar bu saldırıyı İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad'ın düzenlediğini iddia ediyor. Birçok uzman İsrail ve ABD'nin İran'la olan geriliminin artacağını söylüyor. Şu ana dek ülkelerin arasında soğuk rüzgarlar esmesi dışında bir hareketlilik olmadı. Bunda İran'ın çerçevelenmesi de şüphesiz etkili oldu. Önümüzdeki günlerde neler yaşanacağını zaman gösterecek olsa da İran'ın küçümsenmeyecek bir güç ve tecrübeye sahip olduğunda hatırlatmakta fayda var. İran için kağıttan kaplan gibi şeyler söylense de aslında savaş şartları dahilinde incelediğimiz zaman somut vakalar dahilinde kağıttan kaplan bir aktör yok karşımızda. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.